Yeah.
Tabloda verilmeyen ifadeleri bulunuz demiş. Cebirsel ifademiz 3x artı 4. Terimlerimiz 3x ve 4'tür. Terim sayımız bir tane x, bir tane sabit terim olduğu için 2'dir. Sabit terimimiz 4'tür. Katsayılarımız 3 ve artı 4'tür. Değişkenlerimiz ise x'tir. Terimlerimiz 2x, eksi 3y ve artı 5'tir. Terim sayımız 3 tanedir. Sabit terimimiz artı 5'tir. Katsayılarımız 2, eksi 3 ve artı 5'tir. Değişkenlerimiz ise x ve y'dir. 2x eksi y'de ise terimlerimiz 2x ve eksi y'dir. Terim sayımız 2. Sabit terimimiz yoktur. Katsayılarımız 2 ve eksi 1'dir. Değişkenlerimiz x ve y'dir. 1 eksi 5a'da ise terimlerimiz 1 ve eksi 5a'dır. Terim sayımız 2'dir. Sabit terimimiz artı 1'dir. Katsayılarımız 1 ve eksi 5'tir. Değişkenimiz ise a gelmiş olur. Aşağıda benzer terim olan ifadelere tik, benzer terim olmayan ifadelere çarpı sembolü yazınız demiş. 3x ile eksi 3x ile 5x benzer terimdir. X çarpı y ile 2 çarpı y çarpı x benzer terimdir. A küp ile a küp bölü 2 benzer terimdir. A ile 2a benzer terimdir. X ile x kare benzer terim değildir. 2c eksi 2 ile eksi 4c benzer terimdir. Aşağıdaki matematik cümlelerine uygun cebirsel ifadeleri yazınız demiş. Bir sayının 3 katı demek 3x demektir. Bir sayının çeyreği demek sayıyı 4'e böl demektir. Yani x bölü 4 gelir. Bir sayının 4 katının 3 eksiği demek 4x eksi 3 demektir. Bir sayının 3 eksiğinin 4 katı demek x eksi 3 çarpı 4 gelmiş olur. Bir sayının yarısının 3 fazlası demek x bölü 2 artı 3 gelmiş olur. Bir sayının 5 bölü 7'si demek 5x bölü 7 demektir. Aşağıdaki cebirsel ifadelere uygun sözel ifade yazınız demiş. X eksi 2 olduğu için bir sayının 2 çıkarttığımız için bir sayının 2 eksiğidir. B seçeneğine baktığımızda bir sayının ilk başta 4 katını daha sonra 4 fazlasını aldığımız için bir sayının 4 katının 4 fazlası gelmiş olur. C seçeneğine baktığımızda ise ilk başta sayımızın 5 eksi sonra 4 katı alındığı için bir sayının 5 eksiğinin 4 katı gelmiş oluyor. D seçeneğine baktığımızda ise ilk başta 2 katını alıp daha sonra 7 eksiğini alıyoruz. Daha sonra yarıya bölmüş oluyoruz. Yani bir sayının 2 katının 7 eksiğinin yarısı gelmiş olur. Aşağıdaki cebirsel ifadelerde değişkenlerin yerine verilen değerleri yazıp sonucu bulalım demiş. X artı 3'te değişken yerine yani x yerine 4 yazdığımızda 4 artı 3'ten 7 gelmiş olur. 2a eksi 7'de değişkenimiz a olduğu için a yerine 2 yazdığımızda 2 çarpı 2 eksi 7'den yani 4 eksi 7'den eksi 3 bulmuş oluyoruz. X yerine 11 yazdığımızda 11 artı 9 bölü 2'den yani 20 bölü 2'den 10 bulmuş oluruz. Yukarıdaki ifadelere uygun olan cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Sabit terimi eksi 3'tür demiş. Burada baktığımızda artı 3 olduğu için olmaz. Eksi 1 olduğu için olmaz. B ve D seçeneğine bakacağız. 3 terimlidir demiş. C, D ve sabit terim olduğu için iki durumda sağlıyor. Katsayılar toplamı 7'dir demiş. Bakalım 5 artı 1 eksi 3'ten yani 6 eksi 3'ten 3 gelmiş olur. Bu da gitti. 6 artı 4 10'dur. 10'dan 3 çıkarttığımızda 7 gelir. 2 değişkendir demiş. X kare ve y olmak üzere 2 değişkenli geldi. Her durumu sağladığı için cevabımız B seçeneğidir. Ahmet'in yaşı Ali'nin yaşının 5 katından 2 eksiktir. Ali'nin yaşı x ile ifade edilirse Ahmet'in yaşını ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. 5 katından 2 eksik olduğu için 5 çarpı x gelmiş olur. Eksi 2 gelmiş oluyor. Cevabımız A seçeneğidir. Verilen cebirsel ifade ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor sorumuz bize. 2 değişkendir demiş. A kare, B ve C olduğu için 3 değişkendir olmaz. Sabit terim eksi 4'tür demiş. Artı 4'tür, bu da olmaz. Terim sayısı 4'tür demiş. A kare, B, C ve sabit terim olmak üzere 4 tane gelmiş olur. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda verilen cebirsel ifadelerden hangileri kendi aralarında benzer terimdir diye soruyor sorumuz bize. A ve A kare olduğu için olmaz. X kare çarpı Y, Y kare çarpı X olduğu için olmaz. A çarpı B, A çarpı B çarpı C olduğu için olmaz. Ama burada X ve X bölü 2 verdiği için benzer terimli gelmiş olur. Cevabımız C seçeneğidir. X üzeri Y artı Y üzeri X cebirsel ifadesinin değeri X eşittir 2, Y eşittir 3 değeri için kaçtır diye soruyor sorumuz bize. 2 üzeri 3 ve 3 üzeri 2'yi sormuş oluyor. 2 üzeri 3'e baktığımızda 3 tane 2'nin çarpımından 8 gelmiş olur. 3 üzeri 2'de 2 tane 3'ün çarpımından 9 gelmiş oluyor. Topladığımızda 17'dir. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda bir kenar uzunluğu A artı 3B santimetre olan karenin çevresini santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Karenin 4 tane eşit kenar olduğu için 4 çarpı A artı 3B'den birinci ile çarpıyoruz 4A. İkinci ile çarptığımızda 4 çarpı 3B'de 12B eşittir. Çevremiz 4A artı 3B pardon 12B gelmiş olur. Cevabımız D seçeneğidir. Hülya'nın 50 lirası vardır. Hülya tanesi A lira olan silgilerden 3 tane aldığında geriye kaç lira parası kaldığını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Tanesi A lira 3 tane aldığı için 3 çarpı A lira öder. 50 lirası vardı. 50 liradan 3 ay çıkarttığımızda geri kalan miktarı buluruz. Cevabımız C seçeneğidir.
Mert'in söylediği ifadeye karşılık gelen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Yaşımın 3 katının 10 fazlası demiş. Yaşına x dersek 3 katı 3x gelir. 10 fazlası da 3x artı 10'u ifade eder. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki ifadeye karşılık gelen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Kumbaradaki paranın 10 TL eksiğinin 20 katı. Kumbaradaki paraya x dersek 10 TL eksi x eksi 10'dur. 20 katı dediği için parantezin dışında çarpı 20 şeklinde yazıyoruz. Yani cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda verilen karta yazılan cebirsel ifadeye uygun sözel durum aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Burada baktığımızda ilk başta bir sayının 5 katını alıp daha sonra 4'e böldüğümüz için çeyreğini almış olduk. Yani bir sayının 5 katının çeyreğinin artı 2 olduğu için 2 fazlası gelmiş oluyor. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda verilen ifadeye uygun cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Pazartesi günü pazar günü çözdüğüm soru sayısının 3 bölü 5'inin 7 fazlası kadar soru çözdüm demiş. Pazar günü çözdüğü soru sayısına biz x dersek 3 bölü 5 demek 3x bölü 5 demektir. 7 fazlası da artı 7 ifadesini elde etmiş oluyoruz. Cevabımız D seçeneğidir. Cebirsel ifadesine karşılık gelen sözel ifade aşağıdakilerin hangisidir diye soruyor sorumuz bize. İlk başta x'in yarısını alıyoruz. Bir sayının yarısının eksi 3 olduğu için 3 eksiğinin dışında çarpı 5 olduğu için 5 katı gelmiş oluyor. Yani bir sayının yarısının 3 eksiğinin 5 katıdır. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda çiftçi Cemal amcanın ifade ettiği sözel duruma karşılık gelen cebirsel ifade aşağıdakilerin hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Cevizlerin sayısının küpüyle karesinin farkının 3 bölü 4'ü demiş. Yani ilk başta sayısına x dersek küpüyle karesinin farkı x küp eksi x karedir. 3 bölü 4 dediği için 3 ile çarpıp 4'e bölüyoruz. Yani cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda A ve B noktaları arasında 3 tane özdeş sarı, 2 tane özdeş mavi küp dizilerek A santimetre uzunluk elde edilmiştir. Sarı küpün bir artı uzunluğu 10 santimetre olduğuna göre mavi küpün artıını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Biz burada baktığımızda A'dan sarının uzunluğu toplam 3 tane onun toplamından 30 olduğu için A'dan 30'u çıkartıyoruz. 2 tane mavi küp olduğu için 2'ye bölüyoruz. Yani cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda kısa kenar uzunluğu 5 cm, uzun kenar uzunluğu 2 cm olan dikdörtgen verilmiştir. Bu dikdörtgenin çevresini santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeye uygun sözel ifade aşağıdakilerin hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Burada baktığımızda çevremiz uzun kenar artı kısa kenar çarpı 2 tane uzun kenar 2 tane kısa kenar olduğu için 2 ile çarpmış oluruz. Yani bir sayının 5 fazlasının 2 katı gelmiş olur. Cevabımız C seçeneğidir.
Zeren'in 200 TL daha parası olsaydı fiyatı aynı olan 3 tane defter alabilecekti. Buna göre bir adet defterin fiyatını TL cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerin hangisi olabilir diye soruyor sorumuz bize. X lirası olsun. 200 lirası daha olsaydı x artı 200 lirası olurdu. Fiyatı aynı olan 3 tane defter alabileceği için bir tane defterin fiyatı x artı 200'ü 3'e böldüğümüzde elde etmiş oluruz. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda her birinin boyu solundakinin 4 cm uzun olan 5 tane matruşka bebek verilmiştir. Ortanca bebeğin boyu M olduğuna göre aşağıdakilerin hangisi herhangi bir matruşka bebeğin santimetre cinsinden boy uzunluğu olamaz diye soruyor sorumuz bize. Her biri bir öncekinden 4 cm uzun. Yani bu M artı 4, M artı 8 gelmiş olur. M olduğu için 4 eksi yani M eksi 4, bu da M eksi 8 gelmiş oluyor. M eksi 2'yi bulamadığımız için cevabımız A seçeneğidir. Olduğuna göre 2x artı 3 cebirsel ifadesi aşağıdakilerin hangisine eşittir diye soruyor sorumuz bize. 2 tane x, x yıldız olduğu için 2 tane yıldız artı 3 olduğu için ay 1'e eşittir. O zaman 3 tane de ay gelmiş olur. O zaman şu şekilde yazarız. 3 tane de ay olduğunda bu şekilde gelmiş oluyor. Cevabımız D seçeneğidir. Mustafa ve Buğra'nın toplam 30 bilyesi vardır. Mustafa'nın bilye sayısı 3A ise Buğra'nın bilye sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerin hangisidir diye soruyor sorumuz bize. İkisinin toplamı 30 bilye olduğu için Mustafa'nın da 3A'sı var. O zaman 30'dan biz 3A'yı çıkarttığımızda geriye kalan bilye sayısını Buğra'nın bilye sayısı olarak buluyoruz. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda 2x santimetre uzunluğunda bir tahta parçası verilmiştir. Bu tahta parçası 7 eşit parçaya ayrılacaktır. Buna göre parçalardan birinin uzunluğunu santimetre cinsinden ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerin hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Tahtamızın uzunluğu 2x, 2x 7'ye böldüğümüzde her birinin uzunluğunu buluruz. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda verilen dikdörtgenin santimetre cinsinden çevresini gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerin hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Bir tane uzun kenar ve bir tane kısa kenarımızın toplamı 2x artı 2y'dir. 2 ile çarptığımızda çünkü iki tane kısa kenarımız iki tane uzun kenarımız var. Çevremizi elde etmiş oluruz. 2 ile 2x çarptık 4x artı 2 ile 2y'yi çarptık 4y geldiği için 4x artı 4y gelir. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda eş karelerden oluşturulmuş şekilde karenin bir kenar uzunluğu A santimetredir. Buna göre şeklin çevre uzunluğu A cinsinden kaç santimetredir diye soruyor sorumuz bize. Bir kenarımız A ise çevremize bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane A olduğu için 16 çarpı A gelmiş oluyor. Cevabımız A seçeneğidir.
Selim'in başlangıçta A TL'si, Sarp'ın ise B TL'si vardır. Selim 5 TL'sini Sarp'a verirse elindeki paralarını TL cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Selim ve Sarp şeklinde yazalım. İlk başta A ve B TL'si vardır. Selim 5 TL'sini Sarp'a verdiğinde Selim'in geriye kalan parası A eksi 5'tir. Sarp'ın da 5 TL fazla olduğu için B artı 5 gelmiş oluyor. Yani cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda çevre uzunlukları sırasıyla 2x cm ve 5y cm olan mavi ve pembe renkli eşkenar üçgenler verilmiştir. Buna göre AB uzunluğu santimetre cinsinden ifade edilen cebirsel gösterim aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Pembe olana baktığımızda çevremiz 5y olarak verilmiş. Bir tane kenarımız 3 tane eşkenar olduğu için bir tanesi de 5y bölü 3'tür. Diğerinin ise 2x bölü 3'tür. Topladığımızda AB uzunluğumuzu 5y bölü 3 artı 2x bölü 3 şeklinde buluyoruz. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilen mavi renkli kağıt 3 eş parçaya, pembe kağıt ise 2 eş parçaya ayrılıyor. Buna göre mavi ve pembe renkli kağıtların birer parçasının uçuca eklenmesiyle oluşacak şeklin uzunluğunu metre cinsinden ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. A metreyi 3'e böldüğümüzde bir tanesi A bölü 3, B metreyi 2'ye böldüğümüzde bir tanesi B bölü 2'dir. O zaman buradaki uzunluğumuz da A bölü 3 artı B bölü 2 gelmiş olur. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda Aydın'ın kumbarasında bulunan paralar ve adetleri verilmiştir. Aydın kumbarasında paralardan 5 TL harcadığında kalan paranın TL cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. 8 tane 25 kuruş var ise 4 tane 25 kuruş 1 TL ettiğinden dolayı 8 tanesi 2 TL gelir. 20 tane 50 kuruş var ise 2 tane 50 kuruş 1 TL elde ediyoruz. 20 tane olduğunda 10 TL elde etmiş oluruz. X tane de 1 TL varmış. Yani X TL de buradan geliyor. Toplam paramız 12 artı X'tir. 5 TL harcadığı için 5'i çıkarttığımızda geriye 12'den 5 çıkarttığımızda 7 gelir. 7 artı X TL'miz kalmış olur. X artı 7 de olur. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda boy ve en uzunlukları verilen bir duvar ve bu duvarın ortasına yerleştirilmiş tablo verilmiştir. Buna göre dikdörtgen şeklindeki tablonun kısa ve uzun kenar uzunlukları metre cinsinden ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sorumuz bize. Burası 3x. Buradan 1 metre, buradan 1 metre, toplamda 2 metre çıkarttığımızda kısa kenarımızı 3x eksi 2 metre olarak buluyoruz. Uzun kenarımızda ise 5y ile 1,5 1,5 daha 3 metredir. 5y'den 3 metreyi çıkarttığımızda da uzun kenarımızı bulmuş olduk. Yani cevabımız C seçeneğidir. 2 çarpı 3'lük bir sarı blok parçasını ifade ettiği cebirsel ifadenin 3 katının 5 fazlası kaçtır diye soruyor sorumuz bize. X olduğu için 3 katının 5 fazlası 3x artı 5'tir. 2 çarpı 3'lük bir mavi blok parçasını ifade ettiği cebirsel ifadenin 6x'in 2 katı kaçtır diye soruyor sorumuz bize.
Y olduğu için 6 eksi y eksi 6 iki katı olduğu için şu şekilde çarpıyoruz. Blok torbasındaki tüm blok parçalarının bulunan toplam çıktı sayısı A ise 2 çarpı 2 2'lik mavi Lego parçalarında bulunan toplam çıkıntı sayısının A türünden eşiti kaçtır diye soruyor sorumuz bize. Toplam çıkıntılara baktığımızda 4, 4, 4'ün toplamı 12, 8, 8, 8'in toplamı 24, 36 gelmiş oldu. 18'in toplamı daha 54 gelmiş oldu. 54 eşittir A ise 2 çarpı 2'lik mavi 4 tane çıkıntısı olduğu için A'dan biz 50'yi çıkarttığımızda 4'ü bulmuş oluyoruz. A eksi 50 gelmiş oldu. Sarı blok parçalarının tamamını kullanarak elde edilen yapının x eşittir 10 için değeri kaçtır diye soruyor sorumuz bize. Sarı blok parçalarını kullandığımızda şu şekilde bir sayı elde etmiş oluyoruz. X artı 1 artı 2'den x artı 3, yani x eşittir 10 için 13 gelmiş olur. Tüm blok parçalarının tamamı kullanarak elde edilen yapıyı ifade eden cebirsel ifadenin x eşittir 2, y eşittir 3 ve z eşittir 4 değeri için kaçtır diye soruyor sorumuz bize. Hepsini topladığımızda x artı y artı z artı artı 2 eksi 2 götürür, artı 1 eksi 1 götürür, 0 da gider, eksi 3 gelir. X eşittir 2, y 3, z 4, eksi 3'ten 3'ler de birbirini götürdü, 6 bulmuş oluyoruz. Mert ve Çınar'ın kulelerini ifade eden cebirsel ifadeleri bulunuz demiş. Burada baktığımızda iki tane 2 çarpı 2'lik sarımız var, artı 2. Burada baktığımızda iki tane 2 çarpı 3'lük mavimiz var, yani 2y. Bir tane de sarımız var. 2 çarpı 3'lük artı x geldiği için x artı 2y artı 2 bulmuş oluyoruz. Çınar'ın kulesine baktığımızda ise 2 tane 2 çarpı 2'lik mavi, yani eksi 2. Burada ise 3 tane 2 çarpı 3'lük sarı olduğu için 3x gelmiş olur. Cevaplarımız bu şekildedir. Aşağıda 4 farklı anahtar ve anahtarlıklar üzerinde yazan cebirsel ifadeler verilmiştir. Anahtar üzerinde yazan cebirsel ifadelerin terim sayısı 2 ise kapıyı açabilmektedir. Buna göre verilen anahtarlardan kaç tanesi kapıyı açabilir diye soruyor sorumuz bize. X ve Y olmak üzere 2 tanedir olur. X ve Y olmak üzere 2 tanedir olur. 5x olduğu için 1 tanedir olmaz. X, Y ve sabit terim olmak üzere 3 tanedir, bu da olmaz. Yani 2 tanesi kapıyı açabilir. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda yüksekliği x santimetre olan mavi küp verilmiş olup her gün mavi küpün üzerine birer adet pembe küp konulmaktadır. Üçüncü günün sonunda küplerin toplam yüksekliği x artı 36 santimetre olduğuna göre ikinci günün sonunda küplerin toplam yüksekliği kaç santimetre olur diye soruyor sorumuz bize. Mavi küpümüzün yüksekliği x ise geriye 36 santimetre kalır. 3 tane pembe küp olduğu için 36'yı 3'e böldüğümüzde her birini 12 santimetre buluyoruz.
O zaman ikinci günün sonunda küplerin toplam yüksekliği burası x'te, burası 12, burası da 12 olduğu için x artı 12 artı 12'den x artı 24 cm bulmuş oluruz. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda bir pantolona ait farklı indirim seçeneği verilmiştir. Burak Bey daha fazla indirim alacağı için cebirsel ifade olarak verilen indirimi kabul ettiğine göre x'in tam sayı değeri en az kaçtır diye soruyor sorumuz bize. Cebirsel ifademiz indirimi daha fazla olduğu için 20x eksi 50 800'den büyük gelmiş oluyor. Yani 20x buradan 800 artı 50'den 850'den büyüktür. Sıfırlar gittiğinde x'imizi her tarafı 2'ye böldüğümüzde 85'i 2'ye bölersek 42,5 gelmiş olur. X 42,5'tan büyük olacak ve tam sayı değeri için en az 43 değerini alabilir. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda verilen karelerin içerisinde yazan cebirsel ifadeler benzer ise aynı renk pul kullanarak üstü kapatılacaktır. Buna göre işlem sonunda kaç farklı renk kullanılmıştır diye soruyor sorumuz bize. İlk başta burada baktığımızda 3xy ile eksi 4xy bir de x çarpı y benzerdir. Yeşile baktığımızda x ile 5x ve eksi 7x benzerdir. Maviye baktığımızda 3a, 8a ve 5a benzerdir. Bunu da mor diyelim. X kare çarpı y ile y çarpı x kare benzerdir. Daha sonra sarıya baktığımızda sabit terimlerimiz 8 ve 12 benzerdir. Ve son olarak turuncu ile baktığımızda 4y, 9y ve eksi 2y benzer gelmiş olur. Yani 6 tane farklı renk kullanılmıştır. Cevabımız D seçeneğidir.
Yeah.